Sen sinemdeki ben, ben gibi duran, sinemin üstünde hadsız oturan, ey gönlümü yakıp kalbimi bilen, derdimi dermansız hale düşürme, hale düşürme, hale düşürme. Malumundur halim ey yüce Rahman, gizli saklı nem var hep sana ayan. Ey rahmeti sonsuz lütfu bir payan, gönlümü yüzde bir dara düşürme, dara düşürme, dara düşürme. Kadir Mevlam ateş atma özüme, dünya malı görünmüyor gözüme. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama.